Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iyi pizza güzel pizza oyununu oynayacağız. Diyeceksiniz ee, o kadar yani şey yapmışsınız. Ya bak şurada bir şey yatıp duruyor. O kadar yıl geçmiş hala bu oyunu mu oynayacaksın diyeceksiniz. Evet diyorum. Çünkü ben döner efsanesini oynamak istemiyorum. Döner efsanesi biraz kötü ya. Hamur yoğruluyor. Neyse. Döner efsanesini ben oynayamıyorum. Parmaklarım yavaş hareket ediyor benim, o kadar hızlı değil. O yüzden iyi pizza güzel pizza oyununun daha güzel olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğenip like attıysanız videoya başlıyorum. Hmm. Yok ya. Hmm. Yok ya. Evet, ilk müşterimiz yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle? Olur. Senin ananı da sikerim, seni de sikerim, olur. Bariz değil mi? Peynirli pizza yapışını görelim bakalım. Soslu peynirli altı dilim. Okey. Ya biliyoruz kardeşim sen de. Tamam, elli sekiz sent mi? Beleş elli sekiz sent. Keşke gerçek hayatta pizzacı açınca da böyle olsa. Ya anladık kardeşim, bir sal amına koyayım. Şu adamın ağzına layık bir pizza verelim. Bak bol yaptım. Yani bol yaptım işte. Yiyecek laf bulamadım, bol yaptım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası bu çocuğu. Hadi altı dilim istedin. Ben kaç tane dilim yaptığımı bilmiyorum şu an. Al. Mükemmel değil mi? Mükemmel. Senin ananı sikeyim. Evet. Zenci bir tane abimiz geldi. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açtığını görmek güzel. Peynirli pizza deneyebilir miyim? Eğer altı dilimde bölebilirsek harika olur. Tamam. yedi sent verdi bize. Tamam. Sucuklu kapalı bu arada.
Tamam. Old I am blink blink. Böyle bir tane ses vardı ya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Böyle altı oluyor. İnşallah pizzamı beğenirsin Zenci abi. Al. Heh. Silahımı mı getir? Beni öldürecek. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım. Ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Okey. beş dolar verdi. Vermese de olurdu aslında. Üf. Hiçbir şey koymadan yaptım. Aa, kesmeyecektik değil mi ya? Unuttum abla. Özür dilerim. Boş ekmek yedin amına koyayım. Selam, bir peynirli pizza lütfen, kesmeyi unutma. Evet, tamam. Hangi sınıfa gidiyorsun acaba? Onu sorabilir miyim? Dıdım. Neyse. Kulak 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 kulak. Titreşim. Peynirli pizza alacaktı değil mi? Bakayım. Selam, bir peynirli pizza. Şu fırından geçme süresi çok uzun oluyor ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İnşallah pizzamı beğenirsin. Al gözlüklü. Nasıl yaparsın bana bu kadar mükemmel bir pizza? Ağzına layık. Kusura bakma biraz geciktim. Buyur kargon. Ne açtı, ne attılar lan bana? Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin Star Pizza yarışmasına katılabilirsin. Keyfini çıkar. Bakalım. Okey. Okey. Tıklayamıyoruz. Başarım. Görev.
Ve dükkanımız kapanır. İkinci gün. İkinci güne geçiyoruz. otuz T L kazandık. Kullanılan malzeme on üç T L. Sucuklu bir pizza. Cuklu. Evet. Pizza. Pizza yerine pizza kelimesi. Pizza pizzeria. Çok saçmaymış. Bir başka haberimiz dört malzeme. Yetiştirin muhteşem malzemeler hazırlıyor. Okey kanka, okey anladık işte amına koyayım. İzlemeyeceğim, hayır. Daha sonra. Hadi günümüz başlıyor. Hayır, izin vermiyorum. Peynirli pizzalar, iyi günler. De benim gibi bir birinci ligde oynamak için işlerini etlerde ustalaştırılması için işlenmiş etlerin en güzel de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet, sucuklu da peynir ve sos, bu kadar. Çaylak. Altı eşit dilim bebe dilimleri görmek istemiyorum. Tamam. Bak bana kızdı, gördünüz mü? Bebe dilimleri. Şimdi sana öyle bir bebe dilimi yapacağım ki. Cuklu, hadi cuklu. Ya anladık işte ya. Çok güzel bir pizza. Bunu da beğenmiyorsan yani. Şöyle keselim. Şöyle keselim. Bir de şöyle keselim. Bebe dilimi yapmayacağım. Al siktir git. Hadi siktir git ya dükkanımdan. Gerizekalı. Ben senin dükkanına geliyorum orospu çocuğu. Oo, sucuklar yeni mi geldi? Evet, benim sucuğum da yeni geldi. Görmek ister misiniz? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Nasıl yani? Şey yani. Bir sucuklu pizza lütfen. Altı dilim, dilime bölebilirsin. Tamam. Hemen seri bir şekilde speedrun. Öyle rastgele koyuyoruz. No, no.
İnşallah beğenir ya. Çok emek harcadım. Sucuklarımız kangal sucuğudur. Yani kangalı kesiyoruz, koyuyoruz. Sanırım ağlayacağım. Bu pizza çok güzel. Siktir git ağla. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Peynirin kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Tamam. Al siktir git. Heh. Heh. Geliyorum. Hı?
Bak yemek yok, atıştırmalıklar var. Bunları yer misin? Al.
Emine abla diyor ki ne?
Emine kim?
İş yerinde.
Evet.
Sana diyor şey getirin diyor korse. Var ya bu.
İnşallah beğenir ya. Hadi veriyorum. Biraz geciktim. Üzüldüm. Bu yasaklı pizzanın cennetten kovulduğu değildi ama. Neyse, anlamadık. Selam, bana bir pizza lütfen. Neyli pizza amına koyayım? Doğru, aşık mıyım? Neyim? Gay edecek bu adam bizi. Sucuklu olsun. Sos, peynir ve sucuk. Tamam. Yani pizza derken neyli olduğundan bahsedeceksiniz ki ben de ona göre yapacağım yani.
Gece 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 fazla yemeyeyim. Yok.
Simetri hastalarına buradan özür.
Ya. Yatırayım mı?
Hayır.
Kaç milyon Furki?
Bilmiyorum.
yüz gelirse buraya kadar sayayım. doksan sekiz. Öyle olmaz mı?
Hmm, bayıldım. Allah'ım çok güzel lan.
Bir sucuklu pizzadan daha güzel ne düşünebiliyor musun? Neler düşündüğümü sen bilmiyorsun. Kestim, kestim, kestim. İnşallah beğenirsin. Bak veriyorum. Vay be.
Tuvalette misin?
Başarım kazanıldı. Mutlu müşteri. yirmi beş T L kazandık. Hala yemeği düşünüyor musunuz? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Evet düşünüyorum. Var mı? Düşünüyorum evet. Hatta böyle ağzıma atacağım diye yiyeceğim. Sponsorumuz Ali Cente'nin pizzalarından beş bin malzemelerinden birini deneyin ve hangilerinin güzel olduğunu söyleyin. Biz karar veremedik de. Her nerede yaşıyor ve yaşatıyorlarsa iyi pizza güzel pizza. Elmas istemiyorum. Bildirim var. Bakalım. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladın mı bari? Evet. En azından buradaki insanlar ne kadar kararsız olduğunu fark etmiş. Bakalım. Nasıl ayırıyorsun bu pizzaları yarı yarıya? Yarı sucuk, yarı peynirli, yarı sucuklu. Yap da görelim. Okey. Ya biliyoruz biliyoruz, geri zekalı değiliz.
Bak yarısı peynirli. Yarısı da cuklu. Yine başarım kazandık. Altı dilime bölelim. Al siktir git. O hiç fena değilmiş. Fena değil değil mi? Evet. Ha, fenalı pizza. Fenalı yapacağım ben seni bir gün. O saç ne lan? İyi günler. Burada yarım ya ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu. Bir, bir pizza alabilir miyim? Altı dilim. İyi olur. Tamam. Gulu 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 gulu. Cuklu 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 cuklu. Şimdi şu pizza kesme şeyiyle de altı dilime bölelim bunu. Altı dilime bölüyorum. Altı dilime bölüyorum. Altı dilime bölüyorum. Altı dilime bölüyorum. Ee, altı dilim. Oldu mu? Evet, bence oldu altı dilim. Okey. Pizzacımda bir biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen. Ne? Sucuğun olduğunu görüyorum. O yüzden bir tane sucuklu pizza alayım. Oğlum sen etli diyorsun, geri zekalı mısın? Et sucuk mu? Yani sucuk etten yapılıyor ama. Sucuk diyeceksin işte.
Sucuklu pizzanın tamamını şu şeylere göre yapınca çok güzel görünüyor bakın. Biraz taşır, taşırmış olabilirim ama ondan da bir şey olmaz. Bir de buraya gidiyor. Nasıl pişiyor ya? Biz hazır pizzaları alıyoruz. on dakika yirmi dakika bekletiyoruz. Acımızdan ölüyoruz. Pizzacılar da iki dakikada pişiyor. Al siktir git. Gayet iyi dostum, gayet iyi. Senin anan da gayet iyi. Aa, çocuk geldi la. Selam, karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Sana basit bir peynirli pizza lütfen. Tamam. Çocuğa güzel bir peynirli pizza yapalım. Bol peynirli pizza. Ama yani karşı pizza, pizzacıya da gitmesin yani. Hı. Çocuğa sekiz dilim yaptım. Ağzına falan yetmez. Al. Enfes enfes enfes. Ne fıset. Ben sadece sucukların için buradayım. Ne? Ne? Sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Okey. Hayır, bundan koymayacağız. Kendi sucuğumdan da atayım biraz. Böyle de çok garip gözüktü ya. Dur bir tam ortasına bir tane daha sucuk ekleyeceğim fazladan. Tamam, şimdi de bu pizza kesme makinesiyle keselim. Kestik. Tam da buraya gönderelim. İyi iş. Bir dolar verdi. Oo, pizza yemekten biraz kilolanmış bir ablamız. Peynirli pizzaları severim ama pepperoni gerçekten güzel gözüküyor. Belki yarısını koyabilirsin. Dört dilime, dört dilime böl lütfen.
Hmm, yarı peynirli yarı şey yani, anladım. Memeler biraz alta kaçmış. Pizza yemekten. Bir de cuklu pizza. Ablamız dört dilim, dört dilim istiyordu. Zaten altı dilim onun ağzına yetişmez. Sanki birazcık daha iyi olabilirmiş. Senin anan da biraz daha iyi olabilirmiş. Lütfen, çok açım. Olabilir. Ne olursa teşekkürler. Ne bekliyordunuz? Yani bütün malzemeleri koyacak mıydım? Evet, koydum. Yani. Kesmeye de gerek yok. Bu katlar yer. Ya da keselim. Al siktir git. Teşekkür ederim. Ve üçüncü günün de sonuna geldik. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Ve videonun girişinde kanala abone ol olduysanız olmayabilirsiniz. Videoya like attıysanız videoyu bitiriyorum artık. Çok uzadı çünkü. İkinci bölüm için like istemiyorum. Zaten atmıyorsunuz. İzleyen bile yok. O yüzden e, ikinci bölüm için bir bok yapmanıza gerek yok.